Ahir zamanda Mehdi devrinde Peygamberimiz hadisi var. Salgın hastalıklar yoğunlaşır diyor. AIDS. Evet. Şimdi bakın domuz gribi, daha sonra başka şeyler, yani belki daha iyi başka şeyler de çıkacak. Bu Mehdi'nin zuhuru öncesinde olacak olan olaylardan bir tanesidir. Ki bunu çok açık anlatmıştır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani insanlar mesela belki de mesela tedbir alınır, evlerden çıkmamaları gerekebilir. Yani Allah vermesin bir aşamasında. Bunlar hep Allah'ı düşündürtmek, ahireti düşündürtmek için Allah'ın meydana getirdiği vesilelerdir. Çünkü küçücük bir virüs insanları yatağa düşürüyor. Değil mi? Perişan ediyor. Tehlikeli de. Ama benim gördüğüm yani diğer grip vakalarından o kadar da çok çok farklı değil. Yani o ayarda bir şey ama yeni bir model, yeni bir hastalık türü. Bazen vefat eden kardeşlerimiz oluyor. İnşallah onlar da şehit hükmündedir.
İnşallah.
Ama çok dikkatli olmak lazım. Üşütmemek, C vitamini almak, proteinli gıdaları yüksek tutmak, hasta olan kişilerle bağlantıya geçmemek, hasta olanlar evden çıkmasınlar.
Evet.
Yani etrafa çıkma, vicdanların buna el vermemesi lazım. Sokağa çıktığında yüzlerce insanı hasta etmek demektir bu. Yüzlerce yeni insana hastalığı bulaştırmak demektir. Ne olacak, insan bir hafta çıkmaz.
Evet.
Değil mi? İradesini kullanır, çıkmaz. Sıkılsa dahi çıkmasını kardeşlerimiz tedavisi bittikten sonra çıksınlar. Yoksa bazen nahiv bir insanlar oluyor. Bünyesi zayıf. Allah esirgesin onların vefatına vesile olabilirler. Çok büyük sorumluluk gerektiren bir şey bu. Bakın bir başka insanın, yüzlerce insanın vefatına sebep olabilirler.
Evet.
Onun için hastalığa yakalanan kardeşlerim sabırlı olacaklar. Güzel güçlü gıdalarla kendini izole edecek bir hafta kadar.
Evet.
Ondan sonra hastalığı geçtiğinde tamam inşallah. Ama güzel güçlü gıdalarla, güçlü yiyeceklerle, kendini üşütmeden, neşeli tutarak kendisini bu hastalığı atlatmaya çalışacak. Ama tabii kaderde ne varsa olur. Allah'ın takdir ettiği olur. Telaş da etmeyecek.